Alın, alın, alın. Bak, para, parasız. Baksana teyzeye ver. Parasız, para almak istemiyoruz.
Abi susar mısınız?
Ahmet Bey. Anne. Anne. Bak vatandaş, vatandaş şey kurabilir.
İkram su. İkram su.
Teşekkür ediyorum.
Sağlık için su için. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, evet, habere çıkacaksınız.
Su insan sağlığı için çok önemli bir e, beslenme aracı olarak görüyoruz. Onun için biz Mustafa Necati İlkokulu öğretmen, öğrenci ve velileri ile böyle bir bu suyun insan sağlığına çok faydalı olduğunu e, anlatmak ve tanıtmak amacıyla böyle bir proje çalışması yaptık. Kırıkkale halkı e, öğrencilerimizin dağıtmış olduğu suyla su içmenin ne kadar insan sağlığına faydalı olduğunu inşallah öğrenmiş olacak.
Ee, bu projemizi dört yıldır uyguluyoruz. Ee, artık geleneksel hale getirdik. Ee, su biliyorsunuz hayattır. Susuz insan üç gün kalabiliyor ama aç insan on yirmi gün dayanabiliyor. Susuz asla hayata direnemiyor. Dolayısıyla toplumumuzda su içme alışkanlığı az olduğu için bunu e, halka anlatmak adına böyle projeyi hazırladık. Bugün üç bin tane suyu halkımıza ikram edeceğiz inşallah, Kırıkkale halkına.
Burada bugün su dağıttık, eğlendik. Günde herkes iki litre su içmesi lazım.
Bugün yaşa- su içme alışkanlığı kazandırma projesi için buraya geldik. Suları dağıttık.